Şimdi
Efendim.
ten rengi nerede?
Kalemde. Dur ben sana açıp.
Verir misin? Verir misin lütfen? Verir misin lütfen? Ten rengini verir misin?
Dur vereceğim, sabret biraz.
Ha pardon, sabırsızım değil mi? Hı hı hı.
İki tane veriyorum.
Kızımla boyama aktivitemiz devam ediyor. Bizimle oynamak istiyorsanız bizi tercih edin. Değil mi kızım?
Hı hı.
Hı hı.
Şurayı kapatayım da dökülmesin pastel.
Çok mantıklı biliyor musun Akça?
Öyle dedim mi? Onun için mi dedim?
Evet. O kadar güzel konuşuyorsun ki, o kadar çok akıllıca konuşuyorsun ki. Bazen diyorum ki sen benim annemsin.
Elini mi boyayayım?
Evet kızım, senin bana gösterdiğin gibi eli ten rengine boya demiştin değil mi?
Hı hı.
Sen öyle söylemiştin diye ten rengine boyuyorum. Yoksa benim bildiğim renkler değil bunlar. Ama en güzelini sen yapıyorsun.
Sen ne yapıyorsun?
Sen daha güzel yapıyorsun ama senin hani o vuruşların, o dokunuşların, o renk kombinasyonlarına ben bayılıyorum.
Ben de.
Evet. Sana ne zaman sergi açalım kızım?
Sergi ne?
Hani insanlar boya yapıyor ya, duvarlara asıyor, başka insanlar da gelip izliyor. Onlardan yapalım değil mi sana kızım?
Hı hı.
Bayılırsın değil mi?
Bir duvar alırız.
Tamam. Başka?
Bir de bir sürü kalem var ya, yazı silgi.
Evet kızım. Hı hı.
Ay karton var ya,
Evet.
o yapıştırıyor bir tek.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Telefonla öyle gördüm.
Pekala öyle yaparız o zaman kızım.
Tamam.
Tamam anlaştık. Ay ben seni çok seviyorum biliyor musun?
Ben de.
Senin sayende boyamayı öğrendim biliyor musun? Ne yapıyorsun? Ben yapayım mı kızım?
Ben açabiliyorum.
Yok. Biliyorum senin açabildiğini fakat ben sana yardımcı oluyorum. Hı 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 hı. Aferin.